Efendim herkese merhaba. 18 Haziran 2022 Cumartesi itibariyle galiba bugün bir tane video yapacağım. O da Ukrayna ile ilgili olacak. Çünkü gerek daha önce Alman, Fransız, İtalyan ve Romen liderlerin ziyareti, Cuma günü bölgeye apar topar gelen, Kiev'e gelen İngiltere Başbakanı Boris Johnson'ın ziyareti ve özellikle bütün bir hafta boyunca Ramstein 3 diye adlandırılan ve 50 kadar devletin Rusya'ya karşı Ukrayna'ya yapacağı desteğin genel hatlarını belirlediği toplantıların sonuçları, Amerika Birleşik Devletleri'nin gerekirse Rusya'nın derinliklerini vurabilecek savaş sistemlerinin Ukrayna'ya aktarılması için yeni bir 1 milyar dolarlık bütçe ayırması, savaşın hep söylediğim gibi en kritik noktasına doğru ilerlediğimizi göstermesi bakımından önemli. Özellikle İngiltere'nin bugüne kadar pasifist çizgide kalan Macron ve Scholz'un ve Draghi'nin hemen arkasından Johnson'la oraya gitmesi ve İngiltere'nin bu savaş sürecinde haftada yaklaşık 10 bin yeni Ukrayna askerinin eğitiminin İngiliz ordusu tarafından verileceğini fütursuzca duyurması, buna karşılık St. Petersburg Forumu'nda Rus lider Vladimir Putin'in bütün Batı'ya çok açık ve net bir şekilde meydan okuyan konuşması. Bunlar esasında şu anda Donbas cephesinde bir tür askeri istikrar yakalamış gibi gözüken savaşın çok yakın bir gelecekte ve çok yakın bir hedefte çok riskli, bütün insanlığı yakından ilgilendiren ve hayli kanlı bir senaryoya doğru ilerlediğini göstermesi bakımından önemli. O nedenle şu anda dünya medyasının Donbas Savaşı'na göstermekte olduğu düşük değerlendirmeye bağlı olarak Türk medyasının da bütün ilgisini bu savaştan kaybetmiş olması o savaşın orada yaşanmıyor olduğu anlamına gelmiyor. Ve bu açıdan da baktığınız zaman bu savaşın Temmuz ve Ağustos hattında nereye doğru yönleneceği, özellikle 15 Ağustos'tan sonra sonbahara ve yıl sonuna doğru nelerle karşılaşacağımız ve bu karşılaştıklarımızın İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Diyarbakır'da, Mardin'de veya Muğla'da oturan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının sosyal, ekonomik, siyasal her ne derseniz deyin, yönlerine ne tür bir damga vuracağı ayrı bir soru işaretidir. Savaş esasen ciddi bir iş ve öyle yorgunluk gösterilebilecek veya şu anda yaşamakta olduğumuz gibi ilgi azlığının sergilenebileceği bir durum değil. Nitekim Boris Johnson Kiev'de gelecek yılın Eurovision şarkı yarışmasının Kiev'de yapılması gerektiğini vurgulayan açıklamasının devamında ve Londra'ya vardığında dünya açısından en büyük, en büyük riskin savaş yorgunluğu, daha doğrusu Ukrayna yorgunluğu olabileceğini ve buna İngiltere'nin asla izin vermeye niyetli olmadığını da vurguladı. Çünkü anladığımız kadarıyla Rus lider Vladimir Putin bundan yaklaşık 4 ay önce çok kötü bir planlamayla başlattığı ve çok ağır kayıplar vermeye devam ettiği bu savaşı bir şekilde lehine dönebileceği manevraların ancak ve ancak dünya uluslarının ve özellikle Batı'nın bu savaşa karşı duyacağı yorgunlukla bağlantılı olduğunu bilerek hareket ediyor. Çünkü Rusya açısından elindeki çok fazla ateş gücü ve ülkenin özellikle Sibirya ve güney bölgeleri, yani Dağıstan gibi bölgelerinden toplanmış paralı askerler, daha doğrusu paralı asker demeyeyim de yanlış olur, sözleşmeli er ve erbaşlarla yürüttüğü Rus etnik grubunun ailelerini çok hırpalamayan bir noktaya doğru noktada ilerlemesi ona bu zamanı kazandırıyor. Niye? Çünkü Rus etnik grup aileler evlatlarının bu savaş sisteminde garanti altında olduğunu ve ölenlerin hemen hemen tamamının başka etnik ve dini gruplardan sözleşmeli er ve erbaşlar olduğunu görerek yaşıyorlar. Benim anladığım kadarıyla Batı iki sonuç doğurabilecek çok büyük bir taarruza hazırlanıyor. Yani Temmuz ayı itibariyle bu Cephenin her tarafında hissedilecek bir taarruz olarak karşımıza çıkacak. Nedir bu? Daha önce de açıkladım. Gördüğümüz kadarıyla Rusya lojistik hatlarının da kendi sınırları içinde olması nedeniyle Donbas'ta yakalamış olduğu adım adım, metre metre ilerleme savaşını sürdürmekte kararlı. Ve Rusya'nın burada sergilemiş olduğu ateş gücü, topçu bataryaları, hava kuvvetleri vesaire ve hedef aldığı bütün şehirleri yer ile yeksan etme, bir bitirme kabiliyeti Donbas Savaşı'nda Ukrayna'nın ancak ve ancak gelişmeleri geciktirici ve karşı tarafa ağır kayıplar verdirici bir sert direniş sergilemesinden ibaret olduğunu da gösteriyor. Yani Ukrayna ordusunun bugünkü yapısıyla derlenip toparlanıp Donbas üzerinden Rusya'ya bir karşı taarruz gerçekleştirmesi gerçekten zor gözüküyor. Ama buna mukabil daha önceki bir askeri yorumumda da ifade ettiğim gibi başka bir cephe, yani Ukrayna'nın bir başka bölgesinden Rusya'nın hakim olduğu bir bölgeye dönük büyük bir sonuç alıcı taarruz, esasen Rusya'nın Donbas'taki ilerleyişini durdurduğu gibi Ukrayna toprakları üzerindeki askeri varlığını da büyük ölçekte zora sokacak bir sonuç verebilir. Bunu Batılılar esasında Ukraynalı kurmaylarla beraber anladığım kadarıyla savaş başladığı günlerden itibaren planladılar ve işin adım adım oraya doğru gitmesinin rotasını da çizmiş gözüküyorlar. Bu nedenle Ukrayna Rusya'dan gelen, eğer tahılını satmak istiyorsan Odessa ve çevresi veya işte o Batı Karadeniz bölgelerindeki mayınlarını temizle çağrılarına kulak kabartıyor. Ben o mayınları temizleyeceğime dünya açlıktan kırılır pozisyonunda varlığını korumaya çalışıyor. Niçin? Çünkü Kırım'ın batısından Moldova'ya kadar uzanan bölge ve o bölgenin bir üst noktası kelimenin tam anlamıyla savaşın kaderinin belirleneceği bir durumdur. Ben tabii ki şu anda İstanbul'da değilim.
Bu nedenle kendi imkanlarımla, yayıncı zihniyetimle sizlerle bir konuyu, bir görüntüyü paylaşmak istiyorum. Bu bir harita, Ukrayna haritası ve şöyle gösterdiğim zaman hemen göreceksiniz, kırmızı bir bölge var orada. Bu kırmızı bölgeyi gösteriyorum size. Mykolaiv, hemen altı, şöyle pardon, hemen altı bir Kırım Yarımadası ve bir daha yapacağım, kusura bakmayın. Tabii ben burada şimdi İstanbul'da olmadığım için <laughs> ama sonuç alacağım, yani bu sonuç alıcı bir harita. Bunu da herkes size bu şekliyle fazla göstermez, açık konuşayım. Çünkü bu çok kritik bir şey. Bu çok kritik bir şey ve bu bakın şöyle, evet, Kırım Yarımadası ve hemen alt üstündeki Herson bölgesi. Bakın görüyorsunuz, kırmızı bölge Mykolaiv. Onun hemen güneyinde Herson bölgesi var. Herson, açık söyleyelim, bakın biraz daha yaklaştırıyorum. Evet, Herson ve Kırım. Donbas bu bölgenin daha doğusunda. Şöyle daha bir bilgi vereyim haritadan. İşte bu tam verecek gibi gözüküyor. Evet. Mykolaiv, Herson, Kırım aşağıya güneye doğru. Doğuya baktığınız zaman da Donbas ve Luhansk gibi bölgeleri hemen görebiliyorsunuz. Bu bir Ukrayna haritası. Niye bu Myokolav'ı bu kadar önemsiyorum? Mykolaiv diye okumam lazım. Odessa'nın hemen yanı başında Herson'la Odessa arasında bir kırmızı nokta olarak gösterdiğim yer. Dün buraya arkadaşlar Zelenski gitti. Denetlemeler yaptı ve gerçekten oradaki son duruma hep beraber baktılar. Niçin? Çünkü benim anladığım kadarıyla batılı kurmaylarla Ukraynalı kurmaylar Donbas'ta Rus ordusuna karşı direnişi sürdürürken bu kırmızı noktalı Mikolayev'den Herson ve Herson'a doğru müthiş bir taarruzun hazırlığı içindeler. Herson, daha önce de hep söyledim, Rusya'nın savaş başlar başlamaz kontrol altına aldığı ve şu anda Rusya'nın bir parçası olarak ilan ettiği ve hatta bir referandumla da Rusya Federasyonu'na bağlamayı Ukrayna, Kırım'la beraber planladığı bir yer. Eğer Ukrayna ordusu Batılıların da plan desteğiyle ve sağladığı yeni silahlarla, çünkü nedense akmakta olan silahların bir küçük bir bölümü Donbas'a gidiyor, diğerlerinin nerede olduğunu da bilmiyoruz. Anladığımız kadarıyla diğerleri bu taarruz için Ukrayna'ya veriliyor. Herson Rusya'nın elinden alındığı dakika açık ve seçik olarak Rusya tek çareyle ayakta kalabilir, ateşkes talep eder. Çünkü Herson'un düşmesi aynı zamanda Kırım'ın cephe haline bir anda gelmesi anlamına geliyor. Oradaki Rus varlığına karşı müthiş bir baskı ve askeri bir hedefleme olacağı açık ve gerçek. Bu nedenle bu savaşın kaderini Donbas Savaşı çizmeyecek. Donbas Savaşı Rusya'nın görüntüsünü kurtarma savaşı olarak ileride tarihçiler tarafından yıkım gücü çok yüksek ve kayıp gücü de çok fazla olan bir savaş olarak anılacak. Ama ilerinin tarihçileri büyük bir olasılıkla Ukrayna Savaşı'na kaderinin Herson Muharebesiyle çizildiğini yazacaklar. Bunu bir yere not alın. Bence bu strateji şu anda sürmekte olan savaşın bambaşka bir proje haline gelmesini ve yeniden alevlenip yeni bir sonuca yönelmesine yol açacaktır. Zelenski'nin Alman, Fransız ve İtalyan liderlerle ve devamında Johnson'la yaptığı görüşmeler teslim ol çağrıları değil. Bu taarruzu nasıl yapacağız konuşmaları. Bunu söylüyorum. Yani Batı Rusya'ya karşı Ukrayna topraklarında sonuç alıcı bir taarruzun nasıl yapılacağını direkt olarak o ülkenin lideri ve asker kurmaylarıyla son kez gözden geçiriyor. Yakında bununla ilgili gelişmeleri tabii hep beraber yine birlikte izleyeceğiz. Hoşça kalın.